Çay, çay iç. Orada şey sular da şey
Maalesef. Sağ olun. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aslında fakültemizin kurulumu bin dokuz yüz seksen üç yılında üniversitemizin ikinci fakültesi olarak kuruldu. Hemen kurulumuna akabinde çiftliğimiz zaten oluşturuldu. Bu çiftlik tabii öğrencilerimize uygulama alanı sunmak ve fakültemiz çatısı altında yürütülen Ar-Ge çalışmalarına bir e, alan sunmak için kuruldu. Biz ne yaptık? E, buna bir marka e, düşündük. İşte hocalarımızdan fikirler aldık, öğrencilerimizden fikirler aldık. Biz de fakültemizdeki bu ürünlere, bu çiftliğimizde üretilen ürünlere Akademi Çiftlik markasıyla artık üretiyoruz. Bu öğrencilerimiz açısından gerçekten sektöre hazırlanmak açısından, uygulama yapmak açısından önemli bir fırsat. Çünkü bir tıp fakültesi için hastane neyse, oradaki tıp fakültesinde okuyan öğrenciler için, ziraat fakülteleri için de çiftlik o anlama geliyor. Buradaki yeterli altyapınız olmazsa öğrencileriniz sektöre hazır olmadan mezun olmak durumunda kalıyorlar. Bizim fakültemiz o açıdan şanslı, öğrencilerimiz şanslı.
Fakültemizde şu an on beş dönümlük kapalı seramız, yani örtü altı yetiştiriciliğimiz ve yetmiş dönümlükte açık alan tarla ve bahçelerimiz var. Bunların tamamını araştırma, uygulama ve eğitim için kullanmaktayız.
Evet. üç yıl şartı var. Ben kayıp dondurmuştum. Evet. Dondurmasan normalde otomatik kaçmışsın.
Geriye doğru sıyırmamak. Amacımız gübreyi gübre çukuruna dökmek.
Şu an büyükbaş hayvancılık tesisimizdeyiz. Burası yüz hayvan civarında kapasiteli bir tesisimiz ve yarı açık bir tesisimiz. yüz tane sığırımız var. Bu sığırlar ineklerden, boğalardan, buzağlardan ve düvelerden oluşuyor. Şu an için kırk civarında sağmal ineğimiz var ve günlük şu anki süt verimi ortalamamız bir ton civarında. Her gün sabah ve akşam olmak üzere burada iki sağım yapıyoruz. Sağımlar tamamen otomatik sistemle yapılıyor. Hiç el değmeden soğutma tankına gidiyor. Soğutma tankından yine el değmeden e, süt işleme tesisimize gidiyor. Yine orada el değmeden depolara aktarılıp buradan da yoğurt, ayran, tereyağı, krema, peynir gibi ürünlere dönüştürülüp hem halka hem personelimize hem de öğrencilerimizin sunuluyor.
Elini uzatma. Biraz
Abi emiyor resmen parmakları ya.
Antalya'da artık çok tanınır bir marka haline geldi ve çok güvenilir bir marka. Sizin de dediğiniz gibi Korkuteli'nden, Aksu'dan, değişik ilçelerden buraya ürünlerimizi tatmak için ve almak için gelen kişiler var. Sadece Korkuteli'nden buraya gelip bizim yoğurdumuzu alıp dönen kişiler var. Büyükbaş hayvancılık tesisimiz dışında bir de kanatlı üretim tesisimiz var. Burada da tavuklarımız, bıldırcınlarımız, hindi, keklik ve sülün gibi kanatlı hayvanlarımız var. Yine burası da öncelikli olarak eğitim, araştırma ve e, uygulama amaçlı. Hocalarımız burada projelerini gerçekleştiriyor. Öğrencilerimiz e, uygulama derslerini buralarda yapıyorlar. Meslekle ilgili her şeylerini burada öğreniyorlar. Yani bir nevi öğrencilerimizi mezun etmeden e, staj yaptırarak öğrencilerimizi sektöre hazırlıyoruz. Tabii ki bu projelerden ve uygulamalardan elde ettiğimiz ürünleri de ekonomiye kazandırmak amaçlı halkımıza arz ediyoruz. Şimdiye kadar hiçbir olumsuz eleştiri almadık. Herkes ürünlerimizden çok memnun. Hatta yetemiyoruz. Ürünlerimiz yeri geliyor bir saat içinde bitiyor, yeri geliyor yarım saat içinde bitiyor. Sabah kuyruklar oluyor bedava dağıtılır gibi. Bu yüzden halktan çok olumlu tepkiler alıyoruz ve biz de üretmeye devam ediyoruz.
Çalışmalardan da yola çıkarak diğer arkadaş, öğrenci arkadaşlar da lisans dönemindeki arkadaşlar da bulunduğumuz ortamdaki akademik çiftliğin çalışmalarına olanak sağladığını, sağladığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Yoğurtlar on iki buçuk lira. Ve krema var sabahleyin kahvaltıda yemek için.
Çok büyük bir avantaj. Her üniversitede olmayan bir fırsat. Hem kendimiz bunları deneyimlemiş oluyoruz, hem de sağlıklı, birebir organik şekilde bunun satışını sağlamış oluyoruz. Hem teorik hem pratik aynı anda gitmiş oluyor. Her öğrenci için gerekli.